Bugün size tezim kapsamında yaptığım çalışmaların bir kısmını, bir parçasını sunacağım. Bu doğrultuda din ve psikoloji ve din psikolojisi çerçevesinde çalışılan Tanrı kavramı, dini yönelim ve bunların arasındaki ilişkiye değineceğim. Bu çerçevede ilk olarak Tanrı kavramı ve dini yönelimin teorik altyapısından bahsedeceğim. Daha sonra kendi çalışmamda kullandığım ölçeklerden ve çalışmaya katılanların özelliklerinden bahsedeceğim. Son olarak yaptığım analizler ve bulgular üzerinden gideceğim. Tanrı kavramından bahsetmek gerekirse, inanç dinlerin esas unsurudur ve dindar birinin temelde sahip olması gereken özelliklerden biridir. Yine de inancın temel özelliklerine dair bilgi edinmek, kişinin içsel durumundan ziyade genel geçer inanışları yansıtabilmektedir. Bu noktadan hareketle kişilerin inanıp inanmadığı veya neye inandığından çok, yani bunun yanı sıra kişilerin inanç özelliklerini de öğrenmek gerekmektedir. Bu daha fazla bilgi verici olabilir. Örneğin kişiler Tanrı'yı merhametli, acımasız gibi farklı şekillerde düşünebilir. Tanrı kavramı olarak ifade edilen bu terim, kişi için Tanrı'nın ne ifade ettiğini yansıtır. Aynı zamanda bu Tanrı kavramı Tanrı'ya bağlılıkla ilişkili olduğu gösterilmiştir. Şöyle ki kendisini Tanrı'ya daha bağlı hisseden kişiler Tanrı'ya yönelik olarak daha fazla olumlu atıfta bulunmaktadırlar. Aynı zamanda Tanrı kavramı kişiye öğretilen dini içerik ve öğretilere göre şekillenebilir. Bu da mezhepler arası farklılıklara yol açabilir. İnanan bireyler inançlarını farklı şekillerde yaşayabilirler. Kişilerin inançlarına nasıl bağlandığı ve inançlarını nasıl yaşadığı dini yönelimler olarak adlandırılır ve içsel dini yönelim, dışsal dini yönelim, arayış yönelimi ve dini köktencilik olmak üzere çalışılagelmiştir. İçsel ve dışsal dini yönelimden bahsetmek gerekirse, bu kavramlar kavram olarak psikoloji literatüründe zaman içerisinde gelişmiştir. İlk olarak ortaya atılan terimler olgun ve olgunlaşmamış dindarlıktır. Buna göre olgun dindarlıkta din hayatın merkezindedir. Aynı zamanda esnek ve açık fikirli bir yaklaşım mevcuttur dine yönelik olarak. Hayatın gerçeklerini kapsar. Yani bu şekilde kavramsallaştırılmıştır. Olgunlaşmamış dindarlık ise olgun dindarlığın zıttı olarak görülmüştür.
Daha sonra yapılan detaylı tanımlarda olgun dindarlığın yerine içsel dindarlık terimi kullanılmaya başlanmıştır. Buna göre içsel dini yönelimde din ana motivasyon kaynağı ve başlı başına bir değerdir. Ve diğer ihtiyaçlar daha önemsizdir. Dini veya dini inançlar ve öğretilerle uyumlu hale getirilir. Bu anlamda kişi dinin kendisine hizmet etmesinden ziyade kendisi dine hizmet etmeye çalışır. Dini öğretiyi içselleştirir ve bu anlamda dini yaşar. Teorik anlamda içsel dini yönelim bu şekilde kavramsallaştırılmıştır. Dışsal dini yönelim ise bu yönelimde din başlı başına bir değer olmaktan ziyade kişinin ihtiyaçlarını karşılar. Kişinin daha çok faydacı bir yönelimi vardır. Yani kişi güvenlik, rahatlık, sosyal destek sağlama gibi dinin getirilerini elde edebilmek için dini öğretileri kısmi olarak hayata geçirir veya az benimser. İçsel ve dışsal dini yönelim yapılan çalışmalarda birbirinin zıttı olarak değil, birbirinden farklı kavramlar olarak ortaya koyulmuştur. Şöyle ki çalışmalarda ortaya çıkan korelasyonların ortalaması alındığında bunun sıfıra yakın bir ortalama olduğu, ilişki olduğu görülmektedir. Aynı zamanda içsel dini yönelim dine atfedilen önem, dine bağlılık, ibadet gibi değişkenlerle dışsal yönelime nispeten daha fazla ilişkilidir. Dışsal yönelimin bu gibi değişkenlerle çok ilişkili olmaması, dışsal yönelimin dini bir ölçüm olup olmadığı konusunda bazı tartışmaları ortaya çıkarmıştır. Fakat bu dışsal yönelimin bencil ve faydacı doğasının dini hayattaki diğer herhangi bir faktörden biri yapmasıyla bu durum açıklanabilir. Bir grup araştırmacı bu yönelimleri kavramsallaştırmanın yetersiz olduğunu düşünmüşlerdir. Çünkü esneklik, açık fikirlik ve şüphe duymanın, daha önce bahsettiğimiz, özellikle olgun dindarlıkta bahsettiğimiz esneklik ve açık fikirli olmanın eksik olduğu üzerinden giderek arayış yönelimi kavramını ortaya atmışlardır. Buna göre arayış yönelimi kişinin kendi hayatındaki veya toplumdaki olumsuzluklara dair fikir yürütmesini veya düşünmesini kapsayan devamlı bir süreçtir. Kişi hayatta olan bitene yönelik olarak veya sosyal yapıya yönelik olarak neden sorusunu yöneltir. Bu durumda kişi dini konular hakkında genel geçer yanıtlara sığınmaz. Yani gelenekçi bir özelliği yoktur. Emin olamamayı veya şüphe duymayı olumlu bulur. Aynı zamanda yeniliklere açıktır. Bu zamana kadar bahsettiğimiz dini yönelimler birbirinden hem kavramsal olarak hem de görgül olarak farklıdır.
Arayış yönelimine benzeyen, zıt anlamda benzeyen diğer bir yönelim dini köktenciliktir. Dini köktencilikte temel, hakiki ve mutlak doğru olan tek bir dini öğreti vardır. Ve bu öğreti geçmişten gelen temel ve değişmeyecek olan pratiklere bağlı kalarak günümüzde yaşatılmalıdır. Yani bu görüşe sahip olanlar bu özellikleri gösteriyor diyelim. Dini köktencilik daha dogmatik olma ve kendi dinini başkalarına kabul ettirmeye çalışmayla alakalı olarak bulunmuştur. Aynı zamanda otoriteye uyma, gelenekçi olma gibi sağ kanat otoriteryenlikle hayli ilişkili olan bileşenlerle de çok yüksek ilişki göstermektedir. Bu gibi olumsuz çıkarımların yanı sıra disiplinli inanç ve davranışlar barındıran dini köktenciliğin kişiye dini ve manevi doyum sağlayabileceğini, kimlik kazandırabileceğini ve kendi açısından doğruları veya yanlışları kendi açısından belirleyebileceğini söyleyebiliriz. Daha önce bahsettiğimiz arayış yönelimiyle dini köktencilik birbiriyle hayli zıt kavramlardır. Yine de dini köktencilikte daha fazla içerik mevcut olduğu için literatürde bu iki kavram farklı şekillerde kavramsallaştırılmış ve çalışılagelmiştir. Tanrı kavramı ve dini yönelimden bahsettikten sonra bu ikisi arasında nasıl bir ilişki olabilir? Bu bahsettiğimiz dini yönelimler genelde dini içerikten bağımsız olarak tanımlanmış. Ama kişilerin neye inandığını tam olarak bilmeden nasıl inandığını ölçmek çok fazla yeterli bilgi veremeyebilir. Aynı zamanda Tanrı'yı belirli bir biçimde kavrama, yani Tanrı kavramı dini yönelimleri şekillendirebilir. Bu konu şimdiye kadar az çalışılmıştır ve genelde Batı'da yapılan çalışmalarda Hristiyanlık üzerine yoğunlaşılmıştır. İslam çerçevesinde böyle bir çalışma yoktur. Dolayısıyla bu çalışmanın amacı Tanrı'ya dair kavramların dini yönelimlerle nasıl şekillendiğini araştırmaktır. Benim çalışmamda bu kavramlar hakkında bilgi toplamak için kullandığım ölçeklerden şimdi size biraz bahsedeceğim. Tanrı kavramı acımasız, seven, uzak gibi Tanrı'nın özelliklerini tanımlayan çeşitli sıfatların derecelendirilmesiyle ölçülmüştür. Ülkemizde ise bu kavramları ölçmek için Güler tarafından bir 22 maddelik bir Tanrı kavramı ölçeği geliştirilmiştir. Bu ölçek seven Tanrı, korkutucu ve cezalandıran Tanrı, uzak ilgisiz Tanrı, Tanrı'ya yönelik olumlu duygular ve Tanrı'ya yönelik olumsuz duygular olmak üzere 5 farklı faktörden oluşmaktadır.
Bu faktörlere bazı örnekler vermek gerekirse, seven Tanrı için onun bana olan sevgisini hissedebiliyorum. Korkutucu ve cezalandıran Tanrı için o benim için korkutucudur. Uzak, ilgisiz Tanrı için onun bana yakın olduğunu sanmıyorum. Tanrı'ya yönelik olumlu duygular için onu düşünmek beni mutlu ediyor ve içim sevinçle doluyor. Tanrı'ya yönelik olumsuz duygular için onu düşününce kendim için kaygılanıyorum. Bu gibi ifadeler bu faktörleri oluşturmaktadır. Aynı zamanda katılımcılar bu ifadeleri 0'dan 4'e uzanan ki slaytta da görüyorsunuz, 0 hiç yansıtmıyor, 4 tamamen yansıtıyor. Bu skala üzerinde katılımcılar kendilerine uygun olan rakamı belirterek düşüncelerini belirtmişlerdir. Dini yönelimleri kendi çalışmalarında kullanan, ülkemizde kendi çalışmalarında kullanan araştırmacılar genelde ya kendi ölçeklerini geliştirmişler ya da Batı'da geliştirilen ölçekleri Türkçe'ye uyarlamışlardır. Bu ölçeklerden en kapsamlılarından biri olan gözden geçirilmiş Müslüman dini yönelim ölçeğinde şimdiye kadar bahsettiğimiz, teorik olarak bahsettiğimiz 4 dini yönelimde mevcuttur. İsterseniz daha net olması açısından birkaç tane madde örneği verebilirim. İçsel dini yönelim için Allah'ın varlığını sık sık derinden hissederim. Dışsal dini yönelim için dua etmemin amacı mutlu ve sakin bir hayatı garanti etmektir. Arayış yönelimi için ben değiştikçe dini inançlarım da benimle birlikte değişip gelişir ve dini köktencilik için hayatta her konuda dini kuralları temel alırım. Bu ölçekte 0'dan 6'ya uzanan bir skala üzerinde katılımcılar tarafından kendilerine hangi durum uygunsa kendileri işaretleyerek belirtmişlerdir. Bu ölçeklerin yanı sıra kişilere yaşları, cinsiyetleri, herhangi bir dine inanıp inanmadıkları ve inanıyorlarsa hangi dine inandıkları da sorulmuştur. Kendisine inanan biri olarak tanımlayıp inandığı dinin İslamiyet olduğunu belirten insanların, katılımcıların bilgileri çalışmaya dahil edilmiştir. Bu çalışmada 98 erkek olmak üzere 213 kişi yer almıştır ve bu katılımcıların yaşları 19-70 arası değişmektedir. Veri internet üzerinden anket yoluyla toplanmıştır. Anketin girişinde çalışmanın gönüllülük esasına dayandığı, cevapların kesinlikle gizli kalacağı ve bilimsel açıdan değerlendirileceği ve kişinin eğer rahatsızlık hissetmesi durumunda anketi yarıda kesip çıkabileceği belirtilmiştir.
Bulgulardan bahsedecek olursak, bizim ele aldığımız faktörlerin kendi veri setimizde de çıkıp çıkmadığını görmek için öncelikle ölçeklerin kaç faktörden olduğunu görmeye çalıştık ve bunun için faktör analizi yaptık. Yaptığımız analizler sonucunda dini yönelimin 3 faktörden oluştuğu görüldü. İçsel yönelim, dışsal yönelim ve köktenci yönelim. Daha önce bahsettiğimiz gibi arayış yönelimi ve köktenci yönelim birbirinin zaten zıttı gibi duruyorlardı. Bu bizim veri setimizde de arayış yönelimi köktenci yönelim üzerinde zıt şekilde yer aldı ve birlikte değerlendirildi. Tanrı kavramı ise olumlu ve olumsuz tanrı kavramı olmak üzere iki faktörden oluştu. Bu faktörlerin ortalama değerlerine bakacak olursak, tablodan da görebileceğiniz gibi bu örneklemin içsel yönelimi yüksek, aynı şekilde olumlu tanrı kavramı da yüksek, olumsuz tanrı kavramı düşük, dışsal ve köktenci yönelimi ortalama seviyelerde çıktı. Bu faktörler arasındaki korelasyonlar, yani bu faktörlerin birbirleriyle nasıl ilişkilendiğini görebilmek amacıyla korelasyon analizi yaptık. Tablodan görebileceğiniz gibi içsel yönelim olumlu tanrı kavramıyla yüksek derecede ve anlamlı şekilde ilişkili çıktı. Olumsuz tanrı kavramıyla ilişkili çıkmadı. Bu bulgu yapılan diğer çalışmalarla da uyumlu görülüyor. Çünkü daha önce bahsettiğimiz gibi kendisini Tanrı'ya daha bağlı hisseden kişiler Tanrı'ya yönelik olarak daha fazla olumlu atıf yapıyorlar. Aynı zamanda dışsal yönelim gördüğünüz üzere olumlu Tanrı kavramıyla zayıf şekilde ilişkili çıktı ama olumsuz Tanrı kavramıyla ilişkili çıkmadı. Bu da yine dışsal yönelimin bahsettiğimiz gibi hani çok fazla dini ölçümlerle alakadar olmadığı sonucunu desteklemekte. Köktenci yönelime baktığımızda ise köktenci yönelimin hem olumlu Tanrı kavramıyla hem de olumsuz Tanrı kavramıyla ilişkili olduğu görülüyor. Olumlu Tanrı kavramıyla daha yüksek derecede görebildiğiniz üzere. Bu durumda yine daha önce yapılan çalışmalarla örüntülü ilişkili paralel görülüyor. Şöyle ki kendilerini daha köktenci olarak gören kişiler Tanrı'ya yönelik olarak kinci, merhametsiz gibi olumsuz yüklemeleri ve aynı zamanda her şeye hükmeden, iyi gibi olumlu yüklemeleri aynı zamanda diğer gruplara göre, daha liberal veya daha ortacı olan gruplara göre daha fazla yapmaktadırlar. Yani bu tarz olumlu ve olumsuz tanrı kavramlarını kendilerine daha fazla görmektedirler.